Okuduğu her kitabın, dinlediği her müziğin, katıldığı her sanat etkinliğinin sesini duyurmak, hissettiklerini başkalarıyla paylaşmak öyle önüne geçilmez bir duygudur ki onun için kah yazıya dökülür, kah söze. Yönettiği edebiyat, kültür, sanat dergileri ve en çok okunan gazetelerin köşelerinden onun algılayışının ve yorumlayışının yankısı duyulur. Bu eleştiri üstadı, edebiyatın, sanatın saygın yapıtlarını incelikli ve düzeyli bir yaklaşımla değerlendirir. Dolayısıyla kimseyi incitip küstürmez. 1937'de İstanbul'da dünyaya gelir. Kendisine her konuda destek olan teyze ve halalarıyla büyür Doğan Hızlan. Böylesine sıcak, sevecen bir ortamda yaşamayı o kadar kanıksar ki, bunun bir şans olduğunu çevresinde başka insanları, başka hayatları gördüğünde anlar. Sağlam arkadaşlıkların kurulduğu lise yıllarının onun hayatında da çok önemli bir yeri vardır. Hayat boyu devam edecek dostlukları Pertevniyal Lisesi'nde oluşur. Behçet Necatigil'den Sait Faik'e, Özdemir Asaf'a kadar birçok edebiyatçıyla yazıları sayesinde tanışır. 1954'te ilk yazısı yayımlanır. 1963'te düzeltmen olarak girdiği Cumhuriyet ve Yeni Gazete'nin sanat sayfalarını yönetir. 1969-1971 yılları arasında Yeni Edebiyat Dergisi'nin kurucusu ve yazı işleri müdürü olur. 1972'de İstanbul Radyosu'nda başlattığı Kitaplar ve Düşünceler adlı programı Karalama Defteri adıyla başta TRT olmak üzere birçok kanalda kitapsever için yol gösterici olur. Halen Hürriyet Gazetesi'nin yayın danışmanlığını ve köşe yazarlığını yapan Hızlan, aynı zamanda 1980'den beri yayımlanmakta olan Gösteri Sanat Dergisi'nin de genel yayın müdürlüğünü yürütmektedir. Yalnızca edebiyatla değil, müzikle de ilgilidir. Engin bir müzik bilgisine sahip olan Hızlan, klasik Batı müziğini ve Türk musikisini çok iyi bilir. Ut çalar, çok iyi nota okur. Mutfak kültürü ise arıtılmış bir zevk olmanın ötesinde derin bir anlayış, emekle edinilen bir bilgi birikimidir. Özenli uslubu, seçerek kullandığı sözcükler ve kimselerde onda durduğu kadar güzel durmayacak giysileriyle gerçek bir İstanbul beyefendisidir.